Temel bir gün otele gitmiş. Oda var mı? Var. Almış odasını çıkmış. inmiş sabah kahvaltısını yapmış. Gitmiş resepsiyona demiş. Hesap. Resepsiyonist çıkarmış bir tane kağıt kalem yazmış. OP 200, SP 200, HP 200. Toplam 600. Temel demiş lan ne yaptık? Ne drabı 600 milyon? nedir drabı ya? Resepsiyonist demiş beyefendi demiş oda parası 200. Demiş tamam odadan geçirdiniz 200 anladım. Abi SP nedir? Demiş sauna parası 200. Demiş la ben saunaya girmedim. Demiş beyefendi sabaha kadar yanıyordu. Girseydiniz. Demiş HP nedir? Bu da demiş hamam parası 200. Demiş ben hamama da gitmedim. Sabaha kadar açıktı gitseydiniz. İyi <laughs> e demiş. Almış kağıdı kalem eline yazmış TSP eksi 600. Buyur demiş hesap. Nasıl yani demiş beyefendi? Ödedik daha demiş. Nasıl ödediniz beyefendi? Nedir bu TSP? Demiş temel. Sıkma parası eksi 600. Ne <laughs> demiş beyefendi, bir s*** s***dik ki. <laughs> demiş sabaha kadar o da <laughs>